Herkese merhaba canlar. Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Evet canlar, bildiğiniz üzere Göbekli Tepe'de kampımız vardı. Çok güzel bir kamp gerçekleştirdik. Ve ben şu anda daha Adana'dayım. Ela ile birlikteyim. Asistanım Ela. Aynı zamanda dostum, kardeşim, her şeyim. Onun evindeyim ve ben de hemen fırsatı buldum sizler için açılım yapmaya başlayacağım. Yarın da dönüyorum zaten. Döner dönmez de açılımlara olduğumuz gibi devam edeceğiz. Gün gün inşallah en düşük maksimum 2 günde bir açılım yüklemeye gayret edeceğim. Bugün için de canlar sizler için Lenormand destesiyle bir açılım yapmak istiyorum. Niyet ettiğiniz, sevdiğiniz kişiyle bir kıyaslama meditasyon, duygu, düşünce olarak birbirinize karşı ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Burada biraz daha düşüncede hani detaylara inmek, duygularda da detaya inmek ve sonra tabii ki eylem, bir sonraki eylem. Bunlara bakmak istiyorum. Bakalım neler verecek melekler. İki aynı desteğiyle çalışıyorum. Burada kıyaslamak daha güzel oluyor. Aslında bunu geçmişte yapardım canlar. Belki hatırlayanlarınız olur. Uzun zamandan sonra ilk kez tekrar yapmak istedim. Bu taraf niyet ettiğiniz kişi, bu taraf. Siz odaklanın canlar. Niyet ettiğiniz kişiye, kalbinizdeki kişiye odaklanın. Ben de o esnada kartlarınızı hazırlayayım.
Evet, burada iki tane verdi. Evet. Bunu oradan kameradan açılarak gözükmüyor. Şöyle yapalım. Biraz daha çeksem yok burayı. Burası canlar, açılıma başlıyoruz. Niyet ettiğiniz kişinin tarafı bu tarafta ya da kalbinizdeki kişinin tarafı bu tarafta. Onun gündeminde eylem çıktı. Eylem aslında direkt gündeminde çıktı ve sizinle alakalı. Yani bir sürpriz olabilir, iletişime geçebilir ve bu pozitif. Sizde de köprü çıktı canlar. Yani gitme, buluşmak, onun bir teklifi üzerine siz de yola çıkabilirsiniz. Buluşmak üzere mesela. Ama bir açalım, daha detayları anlayacağım o zaman. Öncelikle düşünce bölümünü açmak istiyorum. Yani düşüncesinde, fikrinde ne var sizinle ilgili? Bu ben de her zaman üçüncü kişiyi temsil eder. Ve bu durumda aslında sizin düşüncenize çıkanla, çünkü açılırken gördüm aynı kişiyi verdi. Ve karar ve burada kızgınlık. Şimdi canlar, burada öyle bir şey var ki düşüncede. Kalbinizdeki kişi, niyet ettiğiniz kişi diyor ki ben burada bir eyleme geçtim. Bir insanla bir iletişime geçtim. Bir yazışma gerçekleştirdim. Şimdi ben sizinle ilgili ne düşünüyor diye sorduğumda, üçüncü kişiye attığında bu bana daha çok hani sanki şöyle bir şey olabilir. Sizinle iletişime geçmek için burası pozitif çünkü. Üçüncü bir kişiyi araya sokuyor olabilir. Bu hani partner açısından değil, karmik biri değil canlar. Yani hani bir dişil arkadaşını araya sokuyor olabilir ya da sokmak isteyebilir. Hani düşüncesinde bu olabilir. Eyleme geçmek için o kişiden destek alıyor olabilir. Belki bu danışan, belki psikoloğu, belki de arkadaşı, onun her şey olabilir. Ya da belki annesinden destek alıyor olabilir. Bunun gibi bir durum söz konusu. Bakın eyleme geçmek istiyor, iletişime geçmek istiyor sizinle. Ve burada merkezde de bir insanı veriyor. Onun desteğiyle. Burada fakat sizde de aynı yerde aynı kişiyi verdi. Ve siz bir şekilde bu kişiyle ilgili bir kızgınlık çalıştırıyorsunuz. Ve hani kararınızı, onunla ilgili kararınızı etkiliyor olabilir. Bu daha olası gelecekte vuku da olabilir canlar. Hani o araya birini sokabilir ya da siz onu biriyle görüşürken ya da konuşurken ya da takipleştiğini fark edebilirsiniz mesela. Ve diyebilirsiniz ki bu insan kim? Bunlar neden bu kadar samimi? Ve siz burada kızabilirsiniz, kırılabilirsiniz ve herhalde onu seçti, herhalde hayatında biri var gibi bir düşünceye kapılabilirsiniz.
Oysa burada konu sizsiniz. Burada bana diyor ki niyet ettiğiniz kişi, ya ben onunla iletişime geçmek istiyorum ama bir şekilde desteğe ihtiyacım var ya da bir şekilde birileriyle paylaşıyorum, bir dost, bir arkadaşla paylaşıyorum. Yani burada zannettiğiniz gibi bir durum yok. Yani bu üçüncü kişi zannettiğiniz gibi değil aslında. İkinci bir versiyon da şu olabilir canlar. <coughs> Pardon. <coughs> Niyet ettiğiniz kişi geçmişte ya da ya yakın geçmişte ya da geçmişte bir insanla bir samimiyetlik oluşturmuş olabilir. Bir başka bir kişiyle, ister beyefendi olsun, ister hanımefendi olsun, herkes için geçerli bu canlar. Çünkü bu sembolik. Bir yakınlaşma gerçekleştirmiş olabilir. Bir başkasını gerçekten araya sokmuş olabilir. Sizden uzaklaşmış, başkasıyla görüşmüş veya yazışmış, flörtleşmiş olabilir. Ve bunu şu anda hakikaten gündeme getirmiş canlar ve değerlendiriyor. Gerçekten doğru mu yaptım? Yani ben gerçekten geçmişte başkasını seçmekle doğru mu yaptım? Çünkü burası sizinle alakalı düşünceyi temsil ediyor. Ve bu da üçüncü kişi. Yani bu insan sizin yerinize bir başkasıyla birlikte olduysa ya da flört gerçekleştirdiyse ya da bir başkasıyla görüştüğü için mesela sizi kaybettiyse bunları ciddi ölçüde masaya yatırmış ve bunlar hakkında düşünüyor. Doğru mu yaptım gerçekten? Ve burada işte o kişiyle de bir sözleşmesini veriyor bana burada. Yani aslında şunu söylüyor ya, benim o insanla bir sözleşmem vardı. Bu ruhsal bir sözleşme olabilir. Karmik mesela ve bu insanın zaten hayatına girmesi gerekiyordu. O yüzden de bu insan hayatına girdi. Ama burada ciddi bir değişim içerisinde. Yani diyor ki burada da bir durum bitmekte ve değişmekte, şifalanmakta aslında. Yani bu karmik bir durumsa şifalanıyor. Ya da o sözleşmenin artık vakti doldu ve bitiyor. Ve fakat siz her türlü canlar burada bir kırgınlık çalıştırıyorsunuz. Her iki versiyonda da. Yani burada diyorsunuz ki benim yerime başkasını seçti ya da daha diyecek olabilirsiniz. Galiba benim yerime başkasını seçiyor. Ve bu aynı zamanda hem kıskançlık hem kızgınlık hem öfke kartıdır. O yüzden de öfkeliyim ona karşı, kızgınım, kırgınım diyor olabilirsiniz. Duygularına baktığımda, sizin için olan duygularında ev, anahtar ve kule. Yani burada canlar kalben diyor ki benim kalbim, ya benim kalbim kapalıydı ve benim kalbimin kapısını açabilen bir tek sendin. Bunu size söylüyor. Çünkü tam merkezde verdi bunu. Evim. Yani o ev, yani canlar hani evi olarak görüyor aslında sizi kalben.
Ve burada bir kule kartı da bir böyle uzaklaşma, kendini geriye çekme. Sanki kalbi daha, canlar kalbini açmaya karar vermiş aslında. Diyorum ya burası tamamen pozitif aslında. Bakın eylem de verdi. Burada geçmişte de dediğim gibi bu üçüncü kişi varsa bu kişi devreden çıkıyor şu anda. Bu ayrılık artık hani o insandan da uzaklaşacağını, ayrılığı gerçekleştireceğini söyler. Ama bu kişi dostsa eğer bu kişinin desteğiyle buradan zaten çıkmayı başarıyor olabilir. Hani evet size gerçekten aşık. Onun kalbinin anahtarı, yani onun kalbinin kapısının anahtarı sizdeymiş ve siz açmışsınız o kapıyı. Ve kalbi sizinle dolup taşıyor. Ama burada işte eyleme geçmek, bunu gerçekten, bu duyguları gerçekten yaşayabilmek belki cesaret gerektirecek. Ve bu yeterince cesarete sahip değildi. Bu cesarete <laughs> yeterince sahip değildi mesela. Bu kişinin desteğini almış olabilir. Çünkü bakın anahtar da onun altında çıktı. Yani ben buna destek oldum. Siz canlar evet sizin duygularınız diyorsunuz ki çok derin. Yani ben onu hani ruh eşim, ruh bağlantım olduğunu hissettim. Ya da ikiz alevim, dual ruhum da demiş olabilirsiniz. Balık kartı. Çok duygusal bir aşkla bağlanmışsınız. Ama şu an kalbiniz ciddi ikilemlerde. Her an ya çok derinliğe izin vermiyorsunuz canlar. Ne kadar derinleşmek isterseniz bir o kadar hemen bir yerde bu hani korku, panik gibi durumlar ya da olumsuz bir heyecan gibi durumlar çağrıştırıyor sizde ve hemen kaçmaya hazır bir vaziyete geliyorsunuz ya da kalbinizi geri kapatmaya hazır bir vaziyete geliyorsunuz. Biraz şu da var sizde canlar, ben artık bilmiyorum ne hissettiğimi. Yani çok karışık hissediyorum diyenleriniz de var. Eylem. Bakın karar. Aa, ilginç, size bakayım. Tabii. Burada bazılarınızda canlar şöyle bir durum söz konusu sanki. Geçmişte gerçekten sizin yerinize bir başkasını seçtiyse, şu anda sizden ötürü niyet ettiğiniz kişi canlar karma ödüyor. Ciddi bir karma ödüyor. Bakın bu geçmiş bir durumsa siz geçmişte bu insan yüzünden acı çekmişsiniz, üzülmüşsünüz, hayal kırıklığına uğramışsınız. Ve şimdi de bu da yine üçüncü kişidir. Diğer cinsi temsil eder. Aynı kombinasyon canlar. Süpürge bu sefer bunun yanında. Ve karar da hatta bakın karar. Üçüncü kişi ve süpürge. Burada da üçüncü kişi karar ve süpürge. Bu sefer her şey tersine dönebilir canlar. Niyet ettiğiniz kişi bu kartta ben gidiyorum da olabilir. Bu biraz tabii ki hüzünlü oldu şimdi ama gerçekten de geçmişte eğer ki sizi yarı yolda bıraktıysa, sizin yerinize bir başkasını tercih ettiyse, şimdi sizin karşınıza canlar ki çok mutlu olacağınız bir birliktelik çıkacak. Burada da gösteriyor bunu.
Ve siz bu sefer kararınızı bu insandan yana verebilirsiniz. Ve geçmişte siz ondan ötürü ne acı çektiyseniz şimdi de iş tersine dönüyor. Niyet ettiğiniz kişi sizden ötürü bu acıyı yaşayacak. Yani aynı yangından geçecek canlar. Bunu veriyor burası. Ama şu da olabilir. Birbirinizi karşılıklı kıskanıyor olabilirsiniz. Etrafınızdaki herkesi <laughs> yani niyet ettiğiniz kişinin etrafındaki herkesi yanlış anlıyor olabilirsiniz ama aynı o da sizin gibi. Bakın burada bir şekilde bir başkasını seçmenizden korkuyor, bir başkasına gitmenizden korkuyor ya da kıskanıyor. Gerçekten kıskanıyor olabilir canlar. Bu aşkın getirdiği bir şeydir. Muhittin İbni Arabi zaten söylemiş canlar, hani kıskançlık aşkın kıyafetidir diye. Buna benzer bir şey yani, tam yanlış söylemeyeyim ama öyle gerçekten hani aşk varsa kıskançlık mutlaka oluyor. Siz birbirinizi çok tatlı tatlı kıskanıyor olabilirsiniz. Tabii bu her içinizde bu tatlı <laughs> gelmese de, yani acı da getiriyor olsa ya da huzursuzluk da getiriyor olsa aslında bu durum karşılıklı. Siz onu birinden kıskanıyorsunuz, o da sizi birinden kıskanıyor ya da kıskanacak gibi gözüküyor burada. Yani burada belki de melekler şu mesajı da veriyor olabilir canlar. Yani dikkat et. Kimle nasıl samimiyetlik kurduğuna, kiminle nasıl bir muhabbet içerisinde olduğuna dikkat et. Çünkü karşı taraftan yanlış anlaşılabilir. Ve belki de gelmek istese de tereddüte düşebilir. Acaba hayatında biri var mı? Ya da cesareti iyice kırılabilir. Bunun gibi durumlar. Ama ikinci versiyonda dediğim gibi canlar, eğer ki sizi geçmişte başkasına tercih ettiyse şimdi işte ilahi adalet ve çark dönüyor. Size ne yaşattıysa aynısını yaşayacak. Sizin de karşınıza biri çıkacak belli ki ve siz o insanı seçeceksiniz ki burada canlar bu kart hayalin gerçek olmasıdır. Bakın burada da size de veriyor bunu. Yani kule kartı, bir kendini geri çekme, uzaklaşma. Muhtemelen siz de bunu yaptınız. Yani kendinizi artık hani geri çektiniz. Eski ilginiz ya da üstüne düştüğünüz, eskiden üstüne düştüğünüz gibi düşmüyorsunuz artık. Ya da gerçekten burada acı çektiniz ve kendinizi o yüzden geri çektiniz. Ama bakın oradan bir çıkışınız var. Gerçekten sanki böyle karanlıktan aydınlığa yeniden çıkıyorsunuz. Ve bu aile kartıdır ya da tutku kartıdır. Yani mutlaka bir birlikteliği temsil eder. Ama aynı zamanda şifayı da temsil eder. Bu durumda birliktelik olduğunu buradan görüyoruz canlar. Belki de sizin hiç kimse yok hayatınızda ama o niyet ettiğiniz kişi öyle zannediyor olabilir. Olabilir yani. Hani bu hiç belli olmuyor insanların vesvesesi, kuruntuları. Ve olası gelecek bakalım madem.
Olası gelecekte sizi neler bekliyor? Şimdi önce ruhsal o alanda bir bakalım. Şöyle yapayım. Ruhsal alanda, fiziksel boyutta. Sonuç. Evet. Gözüküyor mu? Gözüküyor. <coughs> Onun tarafına bakalım. Ruhsal alanda olası gelecek. Ruhsal alanda fiziksel boyutta sonuç. Evet. Şimdi canlar ve burada da kendini attı. Şimdi kıyaslayarak olası gelecek, yani birbirinizle ilgili olası gelecek açmak istedim canlar. Hani birbirinizi olası gelecekte nedenle etkiliyorsunuz ve bir yerde yollarınız kesişiyor. Bunu görmek istedim. Öncelikle ruhsal boyut için aldım. Yani bu somut olan değil de daha çok ruhsal alanda yaşayacaklarınız birbirinizle alakalı. Burada canlar zaten bakın sadakat, ev ve yüzük. Sizde çıktı. Sadakat, ev, yüzük, yani bu sizin aslında ruhsal alanda ona ne kadar sadık olduğunuzu, ona ev olduğunuzu ve onu eviniz gibi hissettiğinizi ve bu sonsuz bağlantının farkında olduğunuzu söylüyor. <coughs> Pardon. Onun tarafında çıkansa ruhsal alanda canlar ciddi bir blokajı var ve burada büyük bir kadersel aydınlanma yaşadığını söylüyor. Ruhsal alanı aslında belki de ya kapalıydı Fakat artık bu hani ruhsallığa inanmayan, ruhsal alana kapalı olan bir insanın giderek bilgeleştiği ve bunun da kadersel olduğunu söylüyor. Aslında canlar ruhsal alanda ciddi kadersel, en zor kadersel dönüşüm kombinasyonu baykuşla haçtır. Ölüm ve açtan daha zor bir dönüşüm temsil eder. Yani aslında bir blokajını aşmakta niyet ettiğiniz kişi. Çok büyük bir blokaj ve bu çok sancılı gerçekleşiyor canlar. İşte herkesin blokajı farklıdır ama tabii ki sizinle alakalı, çünkü sizle ilgili sorduğum için. Bu engel her neyse bunu ruhsal alanda aşmak zorunda sistem bunu yapıyor ve çok ağır geçiyor. Ama bu ruhsal alanda çıktığı için size yansımıyor olabilir. Sizse canlar çoktan hani orada bir sakinliğe gelmişsiniz. Yani ruhsal alanda her şeyde eminsiniz siz. Ya da rahatsınız ya da teslimiyettesiniz ya da güveniyorsunuz. Hani böyle bir yükseliş yaşamışsınız siz ya da yaşayacaksınız çok yakında. Fiziksel boyuttaysa çıkan sizde canlar hani bakın size gelecek aydınlanmayı, buradaki aydınlanmayı yaşadığı zaman gördüğünüz gibi bu ışık, haçın oradaki ışık, burada da işte bu A'dır, A artık anladım ve geliyorum ve zaman, hani zaten bu iki kart kadersel zaman da simgeliyor. Yani bir zaman var, o zaman geldiği zaman olacak zaten her şey ve o zaman yakın der burası. Ve evet yine zaman vermesinin sebebi bakın canlar burada o sizde zaman çıkan tarafta onda labirent var. Zamana ihtiyacı var. Çünkü çok karma karışık bir durum içerisinde. Bir labirentte, bir çıkmazda. Çok fazla vesveseleri var. Çok fazla kafasında düşünceleri var. Güven problemleri yaşıyor. Özellikle zor bir süreçten geçtiği için haliyle 3D boyutunda da somutta da yeterince güçlü hissetmiyor kendisini. Ayı kartı soğuk canlar. Hani soğuk, davranışları soğuk, uzak, kayıp, karışık. Yani bu böyle bir yansımada o size. Ve ama bunun olması gerekiyor. O buradan çıkışı bulması gerekiyor canlar. Hatta 3D boyutunda hayatında kalabalık da olabilir. Yani kalabalık insanlar, bakın burada birkaç fare var. Burada da 4 tane insan var. Kalabalığı temsil ediyor. Ki burada fareler canlar hani hırsızları da temsil eder. Enerji hırsızları, neşe hırsızları, belki de onun gerçekten hayatında artık çıkarması gereken insanlar var. Çünkü güçten düştüğü için, onu güçten düşürdükleri için. Ayı kartı aynı zamanda gücü temsil eder ve burada bu iki kartın arasında ayı olarak çıkması bana diyor ki bende hiç güç kalmadı. Yani o gücü bulamıyorum kendimde.
Önüme bakıyorum ve sadece bir labirent ve oradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Hayatıyla ilgili, sizle de ilgili aynı şekilde. Bu da sizin somutta kafanızı karıştırıyor işte. Yani gerçek ne? Evet, hem ruhsal alanda ya ben ruhsal ya kalben onun beni sevdiğini bu kadar hissederken, kalben birbirimize bu kadar ait hissederken ve kalben ben ona bu kadar sağlıkken ondan bana bu nasıl yansımaz? Yani nasıl bu kadar buz gibi görünebilir ya da nasıl bu kadar uzak durabilir? Çünkü sebebi aslında çok başka. Hele bu kart zaten diyor ki canlar, hani çok pasif ama gözü de üstünüzde. Bir şekilde gözlemliyor, bakıyor, takip ediyor, bilgi topluyor, anlamaya çalışıyor, öğrenmeye çalışıyor. Gece kuşu aynı zamanda, yani uyku problemleri de yaşıyor olabilir. Ve zaten işte burada somutta hayatı da karışık olduğu için, şu anda zor bir süreçten geçtiği için canlar, eylemde de işte burada ne olacak diye sorduğumda işte bu üçüncü kişi yaptı. Yani burada hani kafa karışıklığının da buradan kaynaklandığını söylüyor. Yani bir şeyleri yanlış algılıyor sizinle alakalı. Bir şeyleri ters anlıyor da çok hassas olduğu için gerçekten de çok kolay kırılıyor olabilir şu sıralar. Ve sizde işte şeyde çıkan, destenin altına çıkan yılan bu durumda karma hissettirmedi bana. Daha çok dolamaçlı yani yollarınız. Hani birbirinizi bulmanız ya da birbirinize gelmeniz canlar hani düz değil de illa böyle dolamaçlı oluyor. Çünkü çok fazla vesvese ikinizde de var. Çok fazla korku var. Çok fazla düşünce. Ruhunuza istediğini yapmaya izin vermiyorsunuz iki tarafta. Belki bir taraf bile vermese diğer taraf zaten engellenir mesela. Ama burada bu kendi tarafında da çıkmıştı. Kıskandığı bir üçüncü kişi var sizin tarafınızda. O kişiyle ilgili cevaplar alacak. Orada bir şeyler sizin onun zannettiği gibi olmadığını anlayacak. Ya da sizin başkasına gitmenizi istemeyecek ve bunun için bir şeyler yapacak ama her türlü bakın burayı diyor ki ben çözüyorum. Ondan sonra bir şeyler değişmeye başlıyor. Çünkü bu durumu nasıl çözüyorsun diye sordum. Gözlemleyerek dedi, detaylara bakarak. Ve burada işte yılan da bunu temsil ediyor. Yani kafasının karışıklığı, yani vesveseler çalıştırdığı, işte dolamaçlara sebep oldu. Bu dolamaç çok uzun sürmesi gerekmiyor canlar. Belki size bir akşam yazacaktı. Tam yazacakken birinden sizi kıskandı ve bunu 2-3 gün erteledi. 2-3 gün içerisinde de mesela yanıldığını anladı örneğin. Bunun gibi bir şey var. Çünkü burası en başından beri eylem veriyor. Eyleme geçecek ama çalıştırdığı bir kıskançlık var. O yüzden de Eylemi erteliyor. Ama ikinci versiyon eğer ki geçmişte sizi başkasına tercih ettiyse ve şimdi karma ödüyorsa bu işte o karmayı gösterir canlar. Ciddi bir karma ödüyor ve yakında ama bu karmayı da çözümledikten sonra size adım atacak. Bunu temizlemek için ya da kavuşmak için, hatalarını telafi etmek için. Ama bakın bu adım her türlü geliyor canlar. Bakın sizde çıkmıştı bu tutku kartı, en sonunda çıkmıştı az önce. Şimdi yine verdi. Size gelecek olan kişi aslında o. Ve sizdeki yüzük, siz de biliyorsunuz bunu zaten. Aslında ruhunuz biliyor. Ki size de burada eylemi verdi. Bu kart da yine sizde çıkmıştı. Hatta şu şekilde çıkmıştı. Sizin beklentileriniz, sizin bu insanla alakalı hayallerinizin gerçek olacağını müjdeliyor burası canlar. Ama dediğim gibi biraz daha zaman tanımanız gerekebilir. O kendi vesveselerinden ve korkularından kurtulabilmesi için, cesaret edebilmesi için, adımlar atabilmesi için. Yani şu da olabilir belki canlar, gerçekten arada bir üçüncü kişi olabilir. Bu kişi belki babanız, belki bir arkadaş, ya hani onun varlığı ya da abi mesela, o da olabilir. Yani onun varlığı belki sizin kavuşmanızı erteliyor olabilir. Yani hani size adım atmasını geciktiriyor olabilir. Çünkü çekindiği için belki. Belki de o kişiyle başka ya da o kişiyle alakalı emin olabilmesi için sizdeki sıfatı ne mesela? Hani bunları da simgeliyor olabilir. Ya dediğim gibi mesela abinizin ya da kardeşinizin arkadaşıysa niyet ettiğiniz kişi örneğin. O zaman hani işte abiniz ya da kardeşinize olan saygıdan tereddüt ediyor olabilir. Doğru bir şey mi adım atmak ya da değil mi? Ya da belki de babanız istemiyor o kişiyi ve o yüzden hani tereddütte, ya doğru olur mu adım atmak, olmaz mı, ne yapmak lazım? Ya da arkadaşı da sizi seviyorsa ve o da sizi seviyorsa bu sefer hani iyice bir çıkmaza girmiş olabilir. Hani hangisi doğru, adım atmak mı doğru, geri çekilmek mi? Ama aşk her zaman yolunu bulur canlar. Çünkü burada birbirini seven iki insan bir şekilde yolunu mutlaka bulacak der burası. Kavuşacaksınız. Zaten kadersel de olduğu için sistem de sizi bir araya getirecek. Hani bu saydıklarımda versiyonlar yine illa öyle olması gerekmiyor. Başka sebepler de olabilir. Gerçekten sadece kıskançlık da olabilir. Kafasında kuruntular da olabilir. Ama burada belki sizin bundan haberiniz bile yok ama burada bu durumu erteleyen ya da dolamaçlı bir hale getiren üçüncü kişiler canlar bu açılımda. Ama bu üçüncü kişilerin sıfatının herkeste farklı olabilir. Ve canlar bu aile kartıdır da bakın yüzük, aile. Burada yılan aslında yüzüğü ısırıyor. Yani bu ikisi karmik bir bağlantıdan da bahseder. Ve burada hani Böyle baktığımızda dönüşümü de verdiği için dediğim gibi hani karmik bir partneri varsa ondan ayrılığı da söylüyor aslında. Hani burada böyle bir durum varsa zaten ilk olarak eylem bu karmik ilişkiden çıkacağı, bir şeylerin değişeceği zaten çözümler, yani çözümlerle bu değişimi sağlayacak ya da bu değişimi, yani bu ayrılığı gerçekleştirebilmek için çözümler bulacak. Ama bu çözümleri getiren kişi olabilir bu da. Avukat mesela ya da arkadaş yine hani ona fikir veren ya da destek olan ya da yine aileden biri olabilir. Bu da mümkün. Ama bakın burada her türlü şimdi size geliyor. Sizin tarafınızda çıkmıştı yine yön kartı, üçüncü kişiyi vermişti ve siz gerçekten hayal kırıklığına uğramıştınız. Şimdi diyor ki her şey değişiyor. Yönler değişiyor. Şimdi pusula sizi gösteriyor ve o size gelecek tabii. Hani burada özgür irade kabul edeceksiniz ya da etmeyeceksiniz. Bu tamamen size kalıyor. Ama bu insan sizi geri kazanmak için gerekli adımları atacak gözüküyor canlar. Gerçekten muazzam bir açılımdı. Bu açılımı sevdiyseniz canlar lütfen yazın. Bunu yaparım. Ya ben beğendim. Güzel oldu sanki. Ama tabii siz fikirlerinizi lütfen yazın yorum kısmına ki ben de ona göre değerlendireyim. Beğendiyseniz bu açılımı sık sık yaparım. Hatta belki deste seçmeyi de yapabiliriz arada sırada. Evet canlar, umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde her şeyi siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.